Arkadaşlar merhaba. Uuu, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bravo. Dur. Su. Yaşıyorum, ölmedim. Yes. Evet, bayağıdır video gelmiyor ama olsun. Uzun zaman sonra kral yeni değil geri geldi baba biro. Bu, bu kanalı çok özledim. Bu da kaç iki bin beşe geldim. Küçücük bir hedefim var. otuz abone olmak lütfen. Aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Ve otuz abone özel canlı yayın açabilirim, haberiniz olsun. Bugün @XOAlperen abi izliyoruz. Yani tabii ki de artık yani anlatmama gerek yok. Bu arada arkadaşlar bu kanala, yani bu kanal dediğim bu full kanala, @XOAlperen değil kendi kanalıma yirmi dört saat içinde ilk abone olan kişi yorumlara, inşallah yorumlar açık olur. Yorumlar açık olmazsa topluluğa şey yazsın. Oyuncu I D'sini yazsın. İlk beş kişiyi arkadaş ekleyeceğim kendimde. Ve videolarını da beraber çekeceğiz. Hadi bakayım. Ve şey değil işte, atıyorum tek videoluk değil. Artık onu, o benim arkadaşım olacak. Yani ben bunu duysam direkt abone olurum ya. Yani dediğim gibi şey değil, bir videoluk değil. Yani artık videolarımda Brawl Stars videoları çektiğimde yani kesinlikle o gelecek yani. Bu yüzden abone olun falan filan yani. Falan fistan da olur. Dönerci olun. Bismillah. Bu arada arkadaşlar bu videoya artık söylemekten yoruldum yani.
Exo Alperen'den hepinize
Sizden değil, söyleyemekten yoruldum. Şu kadar like gelsin lütfen. Bak şundan elli like gelir mi be? elli like be. Neyse. Siz atarsınız. Siz kralsınız. Bu arada izleyenleriniz varsa veya işte okulda arkadaşınız, aileniz falan öğrenebilirsiniz. Bu, bu kanalda yüzde yüz küfür müfür yok. Hiç kötü söz de yok. Haberiniz olsun. Başlayalım.
merhaba karşınızda. Bugün uyandım.
Allah Allah, ben ben uyuyorum sandım.
Bir mail mi Supercell'den? Ve bu kadar. Sadece uyandım. Ve sonra oyuna girdim. Supercell'den bir mail var. Okuyalım bakalım neymiş.
Ne mailmiş?
Lan Alperen malı. Ayıp oluyor Supercell reis.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar daha az önce dedim ama dediğim gibi dur. Durun lan. Durun arkadaşlar. Ha?
Durun. Şunları. Ben size okurum. Tamam. Ben size okurum. Lan Alperen oğlum senin fakir hesabın süper. Durun. Cuma. İki dakika durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar küçük bir şeyden sonra. Neyse arkadaşlar ben orayı yani bip falan yapayım.
Fakir hesabın süperliğini gördük lan. Eziksin lan. Fakirsin lan.
Öyle mi oluyor yani? O zaman fakir hesaba bir şeyler yollayın da zenginleşsin biraz.
Evet.
Ha işte biz de o yüzden sana mail atıyoruz.
Oha lan, beni duyuyorlar sanki.
Duyuyoruz lan zaten mal seni.
Bak ya.
Tövbe.
Hala mal diyor.
Neyse şimdi bırak onu bunu. Senin bu gariban fakir hesabı geliştirmek için sana bir mail atıyoruz ve o mail bu mail.
Hmm.
Tamam onu anladım.
Ha anladın, güzel. Diyoruz ki biz bu mal Alperen'i zorlayalım.
Tövbe.
Eğer yaptığımız bu zorlu yarışmayı geçebilirse fakir hesaba bir yardımımız olsun.
Allah Allah vallahi mı?
Aa çok iyi lan, ne yardımı?
Ben orayı beş diye okudum ya.
Eğer altı tane farklı oyunda altı farklı karakterle Yok dur, altı farklı oyun modunda altı farklı karakterle
Kazanırsam hediye mi vereceksiniz?
He?
süper özellik hiç kullanmayarak kazanırsan işte o zaman fakir hesaba bir tane Brawl Pass Plus bizden hediye.
He?
Anda hesabına gelecek.
Oo anında mı? Ama
Ee, Brawl Pass Plus mı dedi ya?
özellik kullanmamak çok saçma ya. Çok zor olur o zaman.
Brawl Pass Plus.
Yapacak bir şey yok. Adam ol, akıllı ol. Bay bay.
Supercell bana da gönder ya bir tane Brawl Pass Plus.
Nasıl bir mail ya?
Fakir hesabın zenginleşmesi için bir şans doğdu şu an.
Hadi bakalım.
Ya Şeli duymuyor musun? altı farklı oyunda altı farklı karakterle süper özellik kullanmadan yenmem lazım.
Ee,
Bir tane bile kaybedersek Brawl Pass Plus'ı vermezler.
Çünkü Supercell bir it.
Ne diyorsun lan?
tövbe tövbe.
Anlarlar ha.
Pardon pardon Supercell Reis. Supercell Kral.
Aferin. Biat et.
O zaman ne yapsak ki?
İlk benle oyna. Benim normal vuruşlarım da iyi.
Ama senin süper özelliğin çok lazım ki.
Yapacak bir şey yok. Halledersin.
Ulan ya. O zaman ben hesaplaşmaya gireyim bakalım. altı farklı oyun modu ve hepsini yenmem lazım.
Aa, ama Shelly'nin süperi gerçekten çok lazım.
Süper özellik kullanmam da yasak. Ama eğer başarırsak fakir hesap için çok iyi olacak bu durum. Çünkü gerçekten Brawl Pass Plus mükemmel olur. Fakir hesabın fakirliğine ilaç gibi gelir yani.
Burada Sam gibi kayak... Yok Sam de Sam'in de süper çok iyi ya.
Oh oh bak bak görüyorsun. Normal vuruşlarım çok güçlü.
Şeyleri reis görüyorum da bizi yok ederler ya. Bak herkes süper özellik kullanacak, biz kullanamıyoruz yani. Resmen bu hile şu an. Tamam neyse ben kutuları alıyorum şu anda. Güzel. Hiç sıkıntı yok.
Bildiğin Supercell demiş ki yenilsin de Brawl Pass Plus gönder.
Sıkıntı yok.
Ha?
Kahvesini Alpro ile sanata dönüştürenlere. İyi yaşamın prosu Alpro.
Tövbe tövbe. Alpo.
Ah be kardeşim, sen nasıl düştün bu ortama?
Alpo.
İndir yeni yapay zekalı Yandex'i. Sor futbolda maçı çeviren taktikleri. Haykır!
Ya dönsene üçlüye.
Oğlum bak video yetişmeyecek ya.
Yandex.
Ya bana ne ya Yandex.
Sen bir dur bakayım. Bu süre.
Ece ben şuraya atlayayım iki dakika.
Ben gidiyorum. Dur dur kaçma. Gel lan. Artık öldün, çok geç. Uy, güzel ha. Son ikiye kaldık. Başlangıcı iyi yaptık. Umarım bir kere bile yenilmeyiz çünkü o Brawl Pass Plus'a ihtiyacımız var şu anda.
Evet iyi yapmışlar.
Son kişi nerede?
Aferin.
Aha da burada.
Gel lan.
Enerji dört canı on bin ya. Ama bak alttan kaçıyor. Çakala bak ya. Oğlum kaçamazsın. Gel bak bak vuruyor oğlum burada. Bak süper özelliğini de kullanma. Güzel, ilk oyunumuzu yendik. Şimdi günün kutu da gelsin. Şöyle açalım bakalım. İşte fakir hesaba fakir kutu geliyor. Ender kutu ya.
Şimdi ne olacak?
Şimdi senin değişmem lazım yani. Şimdi reis. Brawl Pass Plus için bu gerek.
Bak düzgün bir şey al. Kazan, tamam mı? Fakir hesabına çok ihtiyacı var.
Hadi bismillah. Hadi.
Tamam şimdi reis, sıkıntı yok.
O zaman
Kimi alsam ya? Hadi Mortis Reis'i alayım bakayım. Seviyesi de beş ama artık yapacak bir şey yok.
Oo. O Mortis'in süper çok lazım ya.
Yeter lan. Hep Ringer of Ringer of. Anladık. Ringer of Doom. Ne var ya?
Şeli gibi yani.
Mortis bak özelliği kullanmadan yenmemiz lazım, tamam mı?
Mortis.
Eğer yenersek Brawl Pass Plus'ımız olacak.
Şöyle diyeyim.
Fakir hesabı.
Evet, fakir hesabı ne olacak Brawl Pass?
Bir dakika geçeyim. Yani Mortis'in de gerçekten çok yani lazım olan yok.
Hop Allah attık. Lan! Lan ben bir salam.
Çünkü hepiniz biliyorsunuz can dol birisi deyince can dolduruyor, çok lazım.
Oo attım ama. Oo, çok korktum XOAlESİ, çok korktum. Süper özelliğimiz yok ya. Çok zor her şey. Of of tamam öldü bu.
Neyse hallederler ya.
Bomba.
Çok güçlü bu tik.
Hop aldım topu. Bay bay mal karşı takım. Boom işte bu be.
Tövbe.
Çok korktum ama yendik.
Şimdi ne olacak?
Ne olacak?
Ne olacak yani, başka karaktere geçeceğim. Bu sefer ben Buz Reis'i alıyorum bakalım.
Baz.
Seviyem dört ama sıkıntı olmasın.
Vallahi olabilir ama umarım olmaz. Belki böyle duello giriyorum.
Acaba da onun ismi buz değil baz.
Hadi bakalım. Buzla bunu yenmek çok zor olacak ama halledeceğiz.
Niye zor lan, ben gayet güçlüyüm.
dört seviyesin ya.
Ha doğru.
Cin Reis ne yapıyorsun oradan böyle çakal çalıdan çıkıyorsun orada diyelim diye geberdin işte bak.
Çok güçlü. Geçen gün buz bazla bir maç yapayım.
Artistlik yapma bir de.
Var ya öyle güzel oynadım ama yine de kaybettim.
Bak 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 çalının içinden gidiyor. Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun lan?
Bu arada arkadaşlar pizza lanet gel.
Kime artistlik yapıyorsun?
Lanet.
Buzuz lan biz, yakalarsın.
Pizza pan. Lan neydi pizza lanet?
Hadi süper özelliği kullan.
Olmaz, manyak mısın ya? Şu an Supercell'in yaptığı ittiği gerçekleştirmek zorundayım.
Pizza lanet.
Süper özellik yasak. Neyse yendik.
Niye yasak ne alaka?
Lanetti. Pizza panet.
Ya işte Supercell'in verdiği bir tane zorluk.
Ya işte pizzalı bir şey geldi oyuna.
Altı kere yenmem lazım altı karakterle, yoksa Brawl Pass Plus'ı vermez.
Ya dur ben ismini
Fakir hesabı mı?
Fakir hesabı lan tabi.
şuraya yazayım. Derdim anlatamıyorum.
Oley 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 oley. Sonunda dilimiz damağımız kurumuştu. Ağzımız birazcık Brawl Pass Plus tadı alacak.
Pizza
Gariban ya. Bu sefer ben Nani Reis'i alıyorum bakalım ve oyun modumuzun knockout olsun bakalım.
lanet.
Dördüncü oyundayız. Bunu yenmemiz lazım. Son iki oyun modu kaldı bundan sonra. Brawl Payhul Plus verecek Supercell ya.
Brawl Payhul mu?
Evet.
Şu geldi oyuna.
He, yeni çıktı.
Surge de onun şeyine geldi dükkana.
Tamam tamam, bu geberdi, süper. Dur durun bak, çok vuruyorsunuz.
Eğer onu beraber al alabiliriz yani.
Ne olur öldürmeyin.
Videoda alabilirim. Bu yüzden like atın ve başta dediğim gibi otuz abone için lütfen benim yirmi dört saat içinde ilk beş aboneye yorumlar kapanmazsa yorumlar kapanırsa topluluğa I D'sini yazsın ve onları arkadaşlar.
Hop. Öldün ki öldün ki hop. Lan ya dur kaçma. Hop. Lan çok iyi bizim Penny ya. Vallahi yok etti. Hadi bakayım. Bu da geberdi. Hop. Sen dur bakayım nereye kaçıyorsun? Bak bak buradan bile vururum oğlum. Bu da geberdi. Oh dördüncü oyunda yendik ha. Çok korktum kaybedeceğiz diye ama sıkıntı yok. Oo günü kutlasan oldu. Hadi bakayım ne veriyorsun?
Hadi biz.
Girelim bakalım elmas kapmacaya şimdi. Ve B alıyorum.
Bir.
Ya senin bildiğin başka bir laf yok mu?
İyi.
Hep B diyorsun.
Ne diyeyim ki? Bir.
<laughs> Girdik bakalım. Umarım B ile yeneriz.
İki. Bak.
Elmas kapmak ister.
Her cümlesinin sonunda bir
Niye istemiyor?
Arı kapmak istiyor.
bir. Bir ki ne yapayım ki?
Ya arı kapı ne yapacaksın ya? Elmas daha değerli.
Nasıl lan? Arılar daha değerli bir kere. Arılar bal üretiyor. Elmas ne üretiyor?
Allah Allah, vallahi
Elmas da para üretiyor.
Parayı ne yapıyor? Bal daha iyi.
mı?
Elmas yerine bal diyor ya.
Böyle bir mallık görmedim.
Ayıp oluyor yani.
Dur. Ben, ben şey sanıyordum arılar. Arılar altın üretmiyor mu? Tövbe.
Öl bakayım. Of, üç bin üç yüz. Bir çok manyak vuruyor ya. Ve seviyesi düşük olmasına rağmen hasarı inanılmaz yani. Şu özelliği atmam yasak.
Bu, bu arada ben bir öyle çok yani sevmedim neden.
Asla kullanmamalıyım. Hadi lan takım. Aa, öldüm.
Sevmiyordum yani. Neden derseniz hoşuma gitmiyor.
Elmas aldık. Geber lan mal Hank. Oo, öldü bu da.
Yani mesela onun yerine Colt var.
Of, ekstra süper özelliksiz kazanmak çok zor ama yenmeye çalışıyoruz bakalım.
Colt'la oyna bence daha iyi.
On elmasın hepsi şu an bende. Kaçıyorum.
On elmas.
Gelmeyin lan.
Ya hani takımda olur ya. Tüm elmasları alma alırsın.
Sen de öl. Oy, öldü bu da ve yendik.
Gider gıcık takım.
Oh be. Beşinci oyunda yendik. Çok mutluyum.
Sen dokuz elmasın var, bir elması alır ya.
Çok bir oyun kaldı. Bu sefer karakterim güçlü bir şey olsun.
Sonra gider ölür.
Ama önce haritaya bakayım.
Sen de sonra alacağım derken ölürsün, kaybedersin ya.
Ne kaldı? Tek bölge kaldı. Tamam. O zaman ben Frank Heyhul Reis'i alıyorum.
O, o, o şeyleri çok sinir oluyorum.
Ve umarım süper özelliği olmayan bir Frank'le başarabiliriz.
Yani,
Başarırız, sıkıntı yok.
Gerçi Frank'in aksesuarı var lan.
yani, madem en çok elmas kimdeyse o, o, o
Aksesuar basabiliriz çünkü aksesuar kullanmak yasak dememişti Supercell. Bir tek süper özellik.
Doğru.
alsın kaçsın.
Doğru tabi. Direkt zehrin içinden girmek istersin, görüyor musunuz? Çünkü o kadar çok canımız var ki yani. Sorun değil bile bu.
Oh my God. Evet.
Hadi gel bakayım.
Frank bayağı güçlü.
Öldün Byron Reis. İşte bu. Süper özelliğimiz olmasa bile mükemmel bir gücümüz var.
Biz savaş topu yapıyorduk sabah. Var ya toplam sekiz kişi yok ettik hani.
Bölgeyi kimse alamaz benden.
Bir de Frank'in şöyle bir şey var.
Alamazlar tabi. Gel lan.
Süperi yani
Geberdin ki. Hop. Mal Byron.
Ben buna Byron demiyorum, Malron diyorum.
bir süper atıyor ya. Süperi yani attığında çok çoğu doluyor.
Çok zor bir laf. Zaten Malron yani. Ekstra şu an bölgeyi ele geçiriyorum da. Takım hiçbir şey yapmıyor ki ya. Oy. Byron Reis sakin ol. Bak, bak sonra Malron deyince sinirlendi.
Ayıp oluyor Malron Reis.
Öldük. Hadi bakayım. Öl. Öl. Süper. Tamam. Bölgeyi şimdi aldık mı bu iş bitti.
Süperi niye kullanmıyor lan? Ha tabi süper kullanmak yasak.
Aha da bölgeye girdim. Gel lan Malron seni. Of, öldü bu da.
Tövbe.
Süper. Hadi lan takım. Hadi gel gel, korkma.
Aa, abo.
Bastım aksesuarımı da.
Ultisini boş atamaz mı yani boş?
Buradan vurabilir miyim? Oo, lan boşa gitti aksesuarım.
Yetişin lan takım.
Egzersiz takıma bakın ya. Emze bakın. Çalıda duruyor. Mal ya. Oğlum siz...
Tövbe.
Hı, öl bakayım. Sen de öl. Sen de öl. Bu da taretimiz ölsün.
Ayıp bu. Ayıp.
Of. Ve son oyunu yendik lan. Takım çok maldı ama başardık. En yan biz demiş bakın. Bir koydum, ikisi birden öldü aynı anda. Yıldız oyuncu olduk.
Uy.
Ve aa! Direkt Brawl Pass Plus geldi lan. Of, Supercell Reis.
Adama Brawl Pass geliyor, bana nah geliyor.
Senin ben şirketini yiyeyim ya. Bu kadar hızlı olamaz yani.
Tövbe.
Anında geldi bakın. Plus etkinleştirildi diyor.
Geldi mi lan gerçekten?
Yok Frank Reis yarın
Supercell Reis yalan mı söyleyecek?
Demez doğru.
gelecekmiş de şey dedi bugün
Adamsın Supercell.
Of, çok iyi ya.
gelsin.
Resmen artık fakir hesabın Kral Supercell sayesinde Brawl Pass Plus'ı var. En azından yani hesap aşırı fakir olmasına rağmen ve hiçbir şeye sahip olmamasına rağmen bu bile fakir hesap için çok değerli.
Kral. Lan di, düne kadar düne kadar it diyordun, şimdi kral oldu tabi.
Umarım fakir hesapta bol bol gelişir. O zengin hesabın ağzını burnunu kıracak.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi bu video bunları yaptık. Yani durun. Benim kalemim elli like beş abone. elli like atalım lütfen. Ve yirmi dört saat içinde ilk beş abone olan kişiler topla veya yorumlar açık olsa yorumlara I D'lerini yazsın. Ve artık videolarımda Brawl Stars oynadığım videolarımda çıkacaksınız. Ben çok eğlendim. Siz de eğlenmişsiniz umarım. Alt taraftan like atın tabii ki de. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kral gider. Bye bye. Bye bye. Bye bye canlarım. Gö görüşürüz.